Değerli Marmarisliler ve yol arkadaşlarım, öncelikle Cumhuriyetimizin 100. yılı gibi tarihi bir dönemde yerelde ve tüm Türkiye'de iktidarı kazanmak için örgütümüzle birlikte büyük bir özveriyle gecemizi gündüzümüze katarak çalıştığımızı, üstelik iktidarın tüm baskılarına ve engelleme çabalarına rağmen kararlılıkla mücadelemizi sürdürdüğümüzü önemle belirtmek isterim. Bu süreçte birlikte yol yürüdüğüm ilçe yönetimindeki tüm arkadaşlarıma, özverili kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, mahalle temsilcilerimize, tüm Cumhuriyet Halk Partili üyelerimize ve partimize üye olmadan bizimle gönül birliğiyle mücadele eden herkese, en büyük desteği veren aileme ve bu yolda yanımızda olan tüm ailelerinize gönülden teşekkür ederim. Ben bu şehirde doğdum. Bu sokaklarda büyüdüm. Marmaris'in umudunu içimde taşıyorum. Derdini, sesini ve bazen sessizliğini en iyi bilenlerdenim. Avukatım. Ama avukatlık sadece bir meslek değil, aynı zamanda yaşam ilkemdir. Her zaman haktan, hukuktan ve adaletten yana oldum. Kişisel menfaatlerle değil, partimizin köklü ilkeleriyle, doğruluktan ve dürüstlükten şaşmadan yürüdüm. Verdiğim her sözü tuttum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin değerlerini bir rozet gibi değil, bir duruş olarak taşıdım. Bu yolda tek bir taviz vermedim. Hiçbir zaman bireysel çıkarlarla, şahsi ilişkilerle ya da talimatlarla hareket edenlerden olmadım. Seçmenini yok sayan, örgütü görmezden gelen anlayışlara karşı her zaman halkın ve örgütün yanında durdum. Belediye seçimini mahalle mahalle, köy köy, örgütümüzün çabalarıyla, halkımızın desteği ve kararlılığıyla birlikte kazandık. Seçim döneminde olduğu gibi sonrasında da belediyemizin, halkımızın ve emek veren tüm yol arkadaşlarımızın yanında yer aldım. Seçim sürecinde olduğu gibi sonrasında da belediyemizin ve halkımızın yanında oldum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin pusulası daima hak, hukuk ve adalettir ve hep böyle kalacaktır. Bugüne kadar üstlendiğim her sorumluluğu layıkıyla yerine getirdim. Biz biliriz ki örgüt bu partinin vicdanıdır ve örgütün yok sayıldığı, gücün tek elde toplandığı yerde halkın iradesi susar. Biz bu anlayışa izin vermeyeceğiz. Ben hiçbir zaman makam ya da menfaat için çalışmadım. Bu davaya olan inancım için çalıştım. Gece gündüz örgütümle birlikte sahada oldum. Sahada olmaya devam edeceğim. Bugün burada yalnızca bir adaylık açıklamıyorum. Aynı zamanda bir duruş ilan ediyorum. Artık hak, hukuk, adalet yalnızca söylemde kalmamalı. Yaşanmalıdır. Kararlar tek bir elden değil, ortak akıl ve ortak emekle alınmalıdır. Herkesin değer gördüğü, herkesin sesi olduğu bir örgüt yapısı için adayım. Ne yaptığımız ortada. Görülmemiş olabilir, duyulmamış olabilir. Belki bazı emekler göz ardı edildi, bazı sesler duyulmadı. Ama hiçbir çaba kaybolmadı. Hepsi bu örgütün hafızasında ve halkın vicdanında yerini aldı. Ben o emeğin temsilcisi olarak buradayım.
Marmaris, herkesin kendini ifade edebildiği, fikrinin dinlendiği, çoğulculuğun yaşandığı bir yer olmalı. Ben de bu anlayışta herkes için adalet, herkes için demokrasi diyenlerin sesi olmaya devam edeceğim. Marmaris'e sözüm var. Ve bu sözün devamında yapacaklarımızın çok daha fazlası var. Emeğin, liyakatin, dürüstlüğün ve adaletin kazanacağı bir dönem için Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Başkanlığı'na adaylığımı açıklıyorum. İktidara yürüdüğümüz bu süreçte korkuyla değil umutla, baskıyla değil dayanışmayla, tek ses değil demokrasiyle yol yürümek isteyen herkesi bu mücadeleye omuz vermeye davet ediyorum.